Evet. Peki efendim, şimdi göreve geldiğiniz günden bu yana basına yakınlığınız tabii ki göze çarpan konulardan. Öyle ki son aylarda ulusal televizyonlarda birçok konu işlendi Şanlıurfa ile ilgili. Bunlardan bir talihsiz olay Çinli turistin öldürülmesi, Li Chun'in öldürülmesi ve daha sonra bunun büyük bir araştırma, büyük bir operasyonla sanığının yakalanması.
Evet.
Ardından Çinli turistin Adana'da mezarını yaptırmanız ve daha sonraki zaman içerisinde kimsesiz çocuklar makamınıza, yeni tanışma ziyaretlerinde makamınıza gelen çiçeklerin işte kimsesiz çocuklara yardım edilmesi açısından satılmasını, orada elde edilecek gelirlerin bu çocuklara harcanması ve daha sonra son olarak geçtiğimiz günlerde horoz dövüştürenlerin bir baskınla yakalayarak bu faciaya, bu katliama dur dediniz.
Evet. Evet. Evet.
Basınla iç içe olmanız neden, nereden kaynaklanıyor? Yani iç içe derken bir yanlış anlaşılma meydana, yakınlığınız bu konuda basına sık sık Şanlıurfa Emniyetinden son aylarda konular işlenmeye başladı. Bu neden kaynaklanıyor?
Evet, tabii.
Yani içinizde bir gazeteci ruhu mu var acaba?
Değil. Basını şöyle adlandırayım ben. Basın, eğer ki basın olmazsa ben ve teşkilatım, polisler, hiçbir kurum yaptıklarını vatandaşa duyuramaz. O nedenle basının vatandaşı bilinçlendirmesinde, basının aynı şekilde vatandaşını bilgilendirmesinde büyük bir payı var. Ben bunu biliyorum. O nedenle basının yaptığı eleştirilere de yaşamım boyunca, meslek yaşantım boyunca hiçbir gün alınmadım ve gerçekten onu da söyleyeceğim, sinirlenmedim veya sitemde etmedim. Bunu daha önce çalıştığım illerde de öğrenebilirsiniz. Özellikle Ankara ve İstanbul'da bir 10 senem var. 5 yıl Ankara, 5 yıl İstanbul. Basınla, basın merkezlerinde çok sayıda basınla yüz yüze oluyorsunuz orada. Her hareketiniz izleniyor. Olumsuz şeyler yazılabiliyor veya sizin olumsuzluklarınız ortaya koyulabiliyor. Eğer ki basın bizi her gün methederse biz sırt üstü yatıp uzanan görevlilerden başka bir şey olmayız. O nedenle ben basını sürekli olarak da bazen arkadaşlarla konuştuğum zaman söylerim. Bizi uyarın diye. Hatalarımız varsa biz bunu görelim. Çünkü biz biz olursak sürekli olarak kendimizi aldatırız. Ama orada basının uyarısını biz dikkate alırız. Vatandaşın tepkileri basın yoluyla bize ulaşır aynı şekilde. Yoksa herhangi bir Eyyubiye mahallesindeki insan poliste gördüğü bazı hoşnutsuzlukları tutup direkt olarak belki bize söyleyemez. Ama siz oralarda dolaştığınız zaman size iletebilir. Basınla ilişkin bu.
Evet. Peki efendim, az önce de konuştuk konuşmamızın başında. Şanlıurfa'ya sorun gördüğü çalışmanız veya projeniz var mı?
Şanlıurfa'da büyük bir sorun görmedim. Daha önceki emniyet müdürü arkadaşlarımız, bazıları benden yaşlı ağabeylerim oldukça büyük çalışmalar yapmışlar. Bir önceki Sedat Hasay müdür de aynı şekilde Muğla'ya giden emniyet müdürümüz burada çok şey bırakmış. Ben onların haricinde ne yapabilirim diye ona uğraşıyorum. Meslektaşlarımla daha çok birlikte olmaya çalışıyorum. Polislerimle daha çok birlikte olmaya çalışıyorum. Polis çocuklarına zaman ayırıyorum. Nasıl ki sokak çocuklarına zaman ayırıyorsam ben polis çocuklarına da zaman ayırıyorum.
Evet.
Kendimden zamanı çalıp etrafıma verebiliyorum. Uzun süre onlarla birlikte olabiliyorum. Bir şeyleri paylaşabiliyorum. Çünkü bir insan tek başına hiçbir şeyi çözümleyemez. Ben emniyet müdürüysem eğer bir orkestra şefiyim burada. Arkadaşlarımla birlikte bunu idare ediyorum. Daha önce de yine bir televizyonda söylemiştim. Polis memurlarımla, bekçimle idare ediyorum. Ayrıca bunun içinde, bu idarenin içinde polis memurlarının, arkadaşlarımın eşleri ve çocukları da var. Eğer ki çocukları ve eşleriyle mutlu olmayan personelim, evinde huzursuz olan personelim olursa dışarıda verimli bir çalışma yapamaz. O nedenle ben çerçeveyi geniş tutuyorum. Arkadaşlarımla birlikte yeni çözümler üretmeye çalışıyoruz. Onun dışında özel bir çalışma yok.
Evet. Çocuklar dediniz de müdürüm, Balıklı Göl bizim tarihi ve turistik en gözde mekanımız.
Evet.
Oradaki çocuklara İngilizce kursu, gelen yerli ve yabancı turistlere Balıklı Göl'ün tarihini, tarihçesini anlatması için İngilizce kursu verdiniz. Verdirmeye başladınız daha doğrusu.
Evet.
Nereden esinlendi?
Şimdi bunu geniş bir çerçevede ele alacak olursak, Şanlıurfa'da çok sayıda çocuk sokakta geziniyor dikkat ederseniz. Bunlara sokak çocuğu da demek istemiyorum ben. O biraz küçültücü bir söz. Yani babadan, anneden, kontrolden biraz fazla uzak kalmış veya sevgiden yoksun çocuklar diyeceğim. Bu çocukları dışarıda gördüğümüz gibi değil, çok küçük bir gayretle, çok küçük bir üzerlerinde durmak suretiyle değiştirebileceğimizi ben kanıtlamak istedim. Balıklıgöl'deki bazen dilencilik tarzında yerli veya yabancı turistleri rahatsız eden bu çocukları ilk eğitime aldığımız zaman Sayın Valimiz Muzaffer Dilek Bey de bu konu üzerinde çok duruyor. Ayrıca biliyorsunuz Balıklı Gölü ile ilgili olarak büyük çalışmaları var Sayın Valimizin Şurkav vasıtasıyla. Evet. Bu arada Sayın Valimizin desteklerini sürekli olarak bu konuda da gördük. Bu arada bu çocukların ilk geldiği gün turizm polisine görüntülettim, fotoğraflattım ve her gün bu çocukların fotoğrafları çekiliyor sabahleyin, video kasetlere, görüntülere alınıyor. Bu bir aydır devam ediyor. Ben bir süre sonra bunları göreve çıkartmadan önce bu çocukların nereden nereye geldiklerini göstermek istiyorum. Yani ilk geldikleri gün gerçekten ilgisizlerdi bunlar. Her şeyden ilgisizlerdi. Şu anda gözlerinin pırıltısı bambaşka. Pırıl pırıl gözleri var. Çünkü sokaktaki çocuklarda ben bunu fark ettim. Sokaktaki çocuklar çok zeki. Cin gibi çocuklar. Yalnız iyiye yönlendirilmemiş. İyiye yönlendirildiği zaman bu çocuklar illa da doktor olmasınlar, illa da okumasınlar, illa da mühendis olmasınlar ama bir meslek edinsinler. Bu çocuklar da ileride Şanlıurfa'nın turizm gönüllüleri olsun istedik. Öyle bir çalışma yaptık ve şu anda sürdürüyoruz.
Çocuktan bahsetmişken çocukların çoğunluğundan bahsettiniz. Türkiye'de en çok çocuk tutulan il Şanlıurfa'dır. Bu da geçtiğimiz günlerde İl Sağlık Müdürü anne çocuklar sağlığı ile ilgili bir şeyde toplantıda açıkladı. Az önce bahsettiniz turizm polisi dediniz, turizm noktası dediniz. Turizm noktası şu aşamada ne tür bir işlevi var?
Evet.
Orada gerçek anlamda neler yapılıyor?
Şimdi Urfa'da gördüğüm şeylerden birisi. Urfa'da korkunç bir potansiyel var. Gelecekte tahmin ediyorum çevresindeki şu andaki özendiği illeri her konuda geçecek. Çünkü insanlar artık binalara yönelmiyor. Tarihe yöneliyor. Mistik şeylere yöneliyor. Değişik bir şeylere yöneliyor. Urfa'da bunların hepsi var. Bu arada GAP projesi zaten başlı başına bir proje. Balıklı Göl'de Urfa'nın mihenk taşı. Türkiye'de yüzlerce insan Balıklı Göl'ü görmek için geliyor. Ayrıca buradaki camileri ziyaret etmek için var. Yabancılar çıkıp geliyor. Az önce söylediğiniz Tayvanlı kız aynı şekilde dünyanın öbür ucundan Tayvan'dan İstanbul'a geliyor. İstanbul'da da Balıklı Göl'ü duyuyor ve Urfa'ya geliyor. Tabii bu arada Balıklı Göl'de Urfa için ileride büyük bir kaynak olacak. Turisti çeken bir nokta olacak. O nedenle Sayın Valimizle Balıklı Göl'le ilgili olarak projeleri olan bir insan. Önceki gün yine bir gazeteci arkadaşımız Vali Bey'e bir teklifte bulundu ve ben takip ediyorum konuyu. Balıklı Göl'deki çınar ağaçları biliyorsunuz.
Evet.
Şanlıurfa ilindeki en yaşlı çınar ağaçları. Şu anda turizm polisi bu konuda çalışma yapıyor. İlaçlar temin edildi. Bu ağaçlar ilaçlanacak. Ayrıca çürüyen kısımlarda dolgu yapmak suretiyle betondan bu çınarların ömrü uzatılacak. Şu anda belki yapılmış da olabilir. Önceki gün gittim. İlaçlar ve diğer dolgu malzemeleri temin edilmişti. Turizm polisi orada bir nokta kurduk. Turizm polis noktasında İngilizce bilen personelimiz var. Yabancı dili bilen personelimiz var. Bunun haricinde orada gelen grupların oturabileceği kadar 5 tane çok şık sandalyeler koyduk. Ayrıca bir çay makinesi koyduk. Nedir? Bir gönül almadır. Bir turist geldiği zaman bir şeyler anlatılırken oradan çay verilsin. Ayrıca turizm şubesi Türkiye'de ne yazık ki emniyet müdürlüklerinde en zayıf şubedir. Ben burada onun aksini yaptım. Orada çok sayıda personel yerleştirdim. 2 bayan personel yerleştirdim. Ayrıca bir de turizm gönüllü ordum var biliyorsunuz.
Evet.
Onların sayısı da 20'ye çıktı. Bu Urfa'nın zeki çocuklarıyla birlikte benim polisim orada çok iyi şeyler yapacak.
Evet. Umarız bu gayretleriniz, bu emeğiniz boşa gitmez diyoruz müdürüm. Az önce yine bahsettiniz. Çinli kız, Tayvanlı kız daha doğrusu, turist Şanlıurfa'ya geldi ve burada canice öldürüldü. Nasıl bir operasyonla bu sanığı yakaladınız yani?
Şimdi o cinayetin Şanlıurfa'da olması talihsizlik.
Talihsiz.
Baştan beri bunu söylüyoruz ama baştan bu yana da söylediğim bir söz vardı. Basından arkadaşlara sizle de sohbet ettik.
Evet.
Hatırlarsanız bu şahıs Urfalı çıkmayacak dedim.
Çıkmayacak, doğrudur.
Tabii bu Çankırılı olması, Çorumlu olması çok şey değiştirmiyor. Orada bir çok çirkin olay var, öldürme olayı var. Ayrıca yine kıza bir kötü muamele var. Önemli olan bu cinayetin çözülmesi değildi. Cinayet er geç ipuçlarından çözülüyor. Yani iyi bir polis her cinayeti çözer. Buna inanan insanlardan birisiyim. Bir de hiçbir olay faili meçhul kalmaz. Eğer ki ipuçlarını iyi değerlendirirseniz iyi polis bütün faili meçhul olayları çözer. Ama polisin çalışmışlığı veya çalışkanlığını da faili meçhulleri çözmesine bağlamamak gerekiyor. Polis bir tek cinayeti çözen, bir tek hırsızı yakalayan olmamalı. O asli görevi. Ama yeri geldi mi polis bir toplumda lokomotif olmayı bilmeli. Tayvanlı kız cinayeti çözüldü. Arkadaşlarımız, her iki arkadaşım, şu andaki asayiş müdürü arkadaşım ve terör müdürü arkadaşım, o günlerde asayiş müdürüydü biliyorsunuz. Her ikisinde üstün gayretleri var. İğneyle kuyu kazar gibi İzmir'den çekip zanlıyı alıp getirdiler. Ama biz bununla kalmayalım dedik.
Sigara izmaritinden mi yola çıkıldı müdürüm bu soruşturmada?
Doğru, doğru. Birkaç ipucu daha buldu arkadaşlarımız. Ancak biz bu cinayeti çözmekle kalmayalım dedik. Tayvanlı kız ülkemize gelip, daha doğrusu Şanlıurfa'ya gelip buraları görmek isteyen bir kızdı. Biz kendisine karşı bir borçlu hissettik. Yani biz esas görevimiz polis olarak önleyici zabıta hizmetini iyi yapmaktır. Yani suç olmadan önce bizim suçu engellememiz gerekiyor. Fakat bu talihsiz kızın suçunu engellememiz çok zordu. Bir otelin içinde gerçekleşen bir suç. Yani sokakta değil bu.
Bu arada karar aldık. Sayın Valimiz aynı şekilde desteklerini verdiler. Maddi desteği Sayın Valimiz sağladı. Baştan sona projeyi takip etti. Proje demeyeyim çünkü acıklı bir olay bu konu. Konuyu takip etti Sayın Valimiz. Aile geldiği zaman üzüldüğü noktalardan birisi kızımın bir mezar taşı yoktu diyordu. Polis evinde biz kendilerini ağırladık, anne ve babasını. Tabii kendi dini ölçüleri yakmak istiyorlardı. Onu da gerçekleştiremediler. Ülkelerine götüremediler. Çünkü uçakla götürmek oldukça masraflıydı. Daha sonra Sayın Valimizden izin almak suretiyle mezarını Adana'da yaptırdık. Etrafındaki epeyce bir araziyi aldık. Bir çiçekçiyi görevlendirdik. Her ay oranın çiçeklerini yenileyecek. Bu arada üzerine Tayvan'dan ailesiyle konuştuk. Çince yazılar gönderdi. Fotoğrafıyla birlikte mezar taşına bir bölümüne onu işledik. Bir bölümüne de kızın Hindistan'dan çıkıp dünyayı dolaşmasını, Urfa'ya kadar gelmesini gözeterek kısa bir veciz söz yazdık mezar taşına. Tabii bu sonradan çok farklı oldu. Budist diyebileceğimiz bir kız bu. Ancak ilk bayramda yüzlerce insan, yüzlerce bayan mezarlığa gittiğinde kendi mezarına dua ediyordu. Ardından Tayvanlı kızın mezarı başına gidip ellerini açıp dua ettiler Tayvanlı kız için. Bu görüntüler de Tayvan'da yayınlandı. Tayvan televizyonları Müslümanların bir Budist kıza etrafında, mezarının etrafında nasıl dua ettiğini izlediler. Ve Müslümanlığın hoşgörüsü, diğer dinlere olan yaklaşımı Tayvan'da da bu sayede görüntülenmiş oldu. Ayrıca biz bir tek polislik yapmıyoruz dedik. Bu mesajı verdik. Biz onun haricinde insanız dedik. İnsani görevimizi de yerine getiriyoruz dedik. Böyle bir mesaj vermek istedik.
Evet. Bir de geçtiğimiz günlerde kuyuya atılan bir ceset çıkarıldı.
Evet.
Bu konuda neler diyeceksiniz? Olayın bize yansıyan yüzü işte genç yaşta dedesini, genç yaştaki bir genç dedesini parası için kuyuya attığı.
Evet.
Olayın iç yüzü gerçekten böyle mi?
Tabii bu aydınlatılması çok zor bir cinayetti. Onu öncelikle söyleyeyim. Asayiş Müdürü arkadaşımı, diğer çalışanları ihbar da değil.
Yani ihbar mı geldi orada kuyuda oldu?
İhbar da değil. Bu yaşlı adamın bundan 3 ay önce, hatta 4 ay önce tahmin ediyorum, bir bayanla birlikte kaçtığı şeklinde. Yani çevresinden utanmış bir genç bayanla da birlikte evi terk etmiş, İstanbul'a, İzmir'e veya bir başka yere gitmiş şeklinde bir kayıp müracaatı vardı. Yani bize herhangi bir şekilde cinayet var, biz babamızı, dedemizi merak ediyoruz şeklinde direkt olarak bir müracaatta bulunulurdu. Ama kayıptı. Fakat dedikodular da bu yöndeydi. Bir bayanla kaçmış olabilir vesaire vesaire diye. Arkadaşımız tabii, arkadaşlarımız müracaatçıların müracaatlarını ciddiye aldılar. Sürekli olarak görüştüler. Bu arada bir kez de bana geldiler o şahıslar. Bizim işte büyüğümüz kayıp, dedemiz kayıp vesaire diye. Arkadaşlarımız takip ede ede, ipuçlarını değerlendire değerlendire bu şahıslara ulaştılar. Şahıslardan sonra da o kör kuyuya ulaştılar. Tabii ortaya aylarca önce öldürülmüş bir şahsın cesedi çıktı. Hem de torunu olan bir yakını tarafından ve para için yapılan bir cinayetti. Bunun da engellenmesi çok zordu. Aile içerisinde gerçekleşen bir olay.
Evet. Bir de müdürüm takip ediyoruz. Muhtarlarla ziyaretleriniz var. Bu muhtar ziyaretlerinde nelere dikkat çekiyorsunuz? Muhtarlardan istediğiniz ne?
Evet, genellikle emniyet müdürleri bir ile gittiği zaman muhtarlar toplarlar, sohbet ederler. Genellikle bu yapılır.
Yani siz muhtarların aslında gidiyorsunuz da daha önceleri pek o kadar aktif denilemez. Yani muhtar ziyaretleri genelde muhtarlar emniyet müdürünü ziyaret ederdi.
Evet. Muhtarlar emniyet müdürüne gider.
Şimdi emniyet müdürü muhtarları ziyaret ediyor.
Evet, ben gidiyorum.
Evet. Ne istiyorsunuz peki muhtar ziyaretlerinde neye dikkat çekiyorsunuz muhtarlardan?
Muhtarların özel bir yönünü söyleyeyim. Muhtarlar Urfalıların bir aynası. Kişi olarak bir defa çok sıcaklar, çok yakınlar. Bu yönden